Yok mu?
Var başbakan ama adı aklımda değil şu anda.
Bak buraya gelmiştik, hatırladın mı?
Ha, bu geldiğimiz yer olsun. Gelmiştik değil mi buraya?
Evet. Şoföre bak ne havalı Allah'ın seni siyah takımı.
Meşhur hamburgercileri var. Aa,
Şu an
<laughs>
Evet arkadaşlar, Chelsea'de Kings Road'da inanılmaz bir
Protestant. Kitapçı, buraya gelirim sana kitap.
Ben gelmiştim tek başıma.
Evet.
Sana şey, pıtı pıtı şey almıştım orada.
Pıt pıtlı popit.
Popit almıştım.
Bu ne Pınar? Restoran mıydı burası?
Aa, Eagle.
Şey kilise galiba onun üstü.
Kartal.
Kilisenin altı öyle bir yer var.
Aa.
Kartalı.
Kilise mi orası? Yok.
Böyle restorana benziyor ama.
Restoran evet. Bakarız şey. Bak bütün çocuklar okuldan çıkmış. Her yerde ilkokul başladı biliyor musun bugün?
Evet.
Dünyada her yerde ilkokullar başladı.
Evet, hadi okul. Dünyada <laughs> okula gitmeyen tek çocuk sensin hadi.
Sen
Şu anda tek çocuk benim.
oh, keyfini maşallah. Keyfiniz bol olsun. Ne güzel şey giymişsin. Sen taksi şoförü olursun. Ben de olursun tabii. Sen bir de kıl tipsin böyle hani taksinin
I'm gonna sit you that side in the back, okay?
Okay. Is it close to the house?
Yeah, because the Royal Avenue, you cannot go this side.
I see, okay.
Buradan giriş yok. Böyle sağ yapacak, sol sol yapacak evin önünde.
Sağa döndük.
Evet. Evet. Yanımda.
Sağ sol sol yaptığımızda iniyor muyuz?
Evet, yaklaştık çok.
Bilmiyorum. Ben de yaklaştık çocuğum.
Sağ.
Yavaş.
He saw us and still he comes.
Leonard'ın terası. Hep de terasları var ha. Bilmem ne teras, bilmem ne teras.
Ne yapsınlar, havuzları yok, terası olsun bari.
Aa, Court. Burası şeyin aşağısı. Seninki evinin. Çık. Ana evden çık. Sola dön.
Yeah.
Sonra yol bitince sağa dön, buraya geliyorsun. Aa, saatçinin ar Aa, saatçinin orada tutmuşsun. Eve bak daha saatçi orası.
Saatiniz.
Arkası arka.
Saat nere?
Ne diyorsun?
Yeah. Yeah, this is here. Thank you.